Marmara Belediyeler Birliği'nin kuruluşunun 45. yılında gerçekleştirdiği 2020 yılı 1. Meclis Toplantısı, Marmara Belediyeler Birliği Başkanı ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın Başkanlığı'nda İstanbul'da gerçekleştirildi. Edirne Belediye Başkanı Recep GÜRKAN da Marmara Belediyeler Birliği'nde bir kez daha encümen üyeliğine seçildi. Başkan Gürkan'la birlikte encümen üyeliğine Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı, Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün ve Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt seçildi. Marmara Belediyeler Birliği'nde yeniden encümen üyesi olarak seçilmekten dolayı onur duyduğunu ifade eden Belediye Başkanı Recep GÜRKAN, farklı siyasi partileri bir araya getirerek belediyeler arasında işbirliğini geliştirmek adına önemli roller üstlenmeye devam ediyoruz. Marmara Belediyeler Birliği'nin meclis toplantısında bir kez daha encümen üyesi olarak seçildim. Marmara Belediyeler Birliği'nin çatısı altında belediyelerin ortak sorunlarına işbirliği içerisinde ortak hareket ederek çözümler üretmeye devam edeceğiz, dedi.